Aleykümselam beyler, hoş geldiniz. 5 dakika geç başladın. Olsun canım, o kadar da. Arada sırada.
Huntiende.
Aleykümselam Loran, hoş geldin dostum.
Abendende.
O, hoş geldin Ahmet abi. Halix de aboneliğin için teşekkürler dostum. Kesene bereket, çok sağ ol. Bebek Amın. <laughs> Hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam. Hoş geldiniz beyler. Aleykümselam Diman, hoş geldin. Halix sen de hoş geldin dostum da ben seni ilk defa görüyorum. Yeni mi geldin ya? Yeniyim hocam. İyi, hoş geldin dostum. Zaten sohbete de ilk defa katılıyorsun. Yayınları chat'i okuyan bir şeyin var kankam. Yayıncınız var. O yüzden gönül rahatlığıyla yazabilirsin. Emre 4. ay abone 4. ay abone için teşekkürler. Aa, çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Emre sen de abone için teşekkürler kankam. Kesene bereket. Aleyküm selam. Hoş geldin. Barney, hoş geldin Murat. Peki bizi nereden keşfettin kanka? Aynen. Bizi nereden keşfettin? O çok önemli soru. Ben tam counter'ı neydi unuttum ya. Crossbow abi Knight. Neredesin kaç gündür? Bir pazar günü açmadım ya. Cumartesi günü açtım. Zaten şu müziği de kapatayım.
Tongende Huntiak.
Rahatsız oldum ya. Zaten bu dediğim gibi şey ya. Sadece dün açmadım. Yine bir şey izledim YouTube'dan, oradan tanıdım sizi. Aa, hoş geldin o zaman.
Cheerless Yerwa.
Hüseyin'den de geliyor ya sağ olsunlar arkadaşlar.
Cheerless Abidende.
Aleykümselam Piyon, hoş geldin. Çoktan da gözükmüyordun Piyon ya.
Workende.
Bak fark ettim senin çoktan da gelmediğini. Çoktan da gelmiyordun. Ya abi git işine ya. Ay bu map'te de ne sıkıcı oluyor Rus'la oynamak. Geyiklerin yedi beli, kurtun yedi beli, diğer map'ler gibi değil ya. Hiç güzel olmuyor o yüzden. TC şuraya atacağım. 2 gün önce izliyordum. O zaman chat'e yazmaz. İkisinden birisi.
Hesters.
Sıkıntı can yok. Beyler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Şu gelsin de. Oğlum git, el hızın yetişmez lan. İncitirim seni. Dinlemiyorsun, chat yazarsın yoksa. Aynen seni izliyoruz biz de. Hoş geldiniz. İzleyici maçı olacak mı? Olabilir kanka, niye olmasın ki? Biz yapıyorduk arada sırada aslında izleyici maçı, yani Nomad falan oynuyorduk. Bu arada çok tercih etmiyorum. Tercih etmememin sebebim ise dediğim gibi ekipmanlardan dolayı. Yani biraz ekipmanları falan yeniledik işte beyler. Daha gelmedi de. Japon çıkmış mı? Aa ne güzel. Japon nasıl çıkmış ya? Yani şu an Japon oynayabiliyor muyuz? Derece paketi aldıysa. Eyvallah. O yüzden böyle bu arada çok izleyicilerden oynamıyordum yani. Ekipmanlardan dolayı. Yani interneti falan da değiştireceğiz zaten. Daha iyi bir internet olacak. Tekrardan izleyicilerden işte ne bileyim Nomad, TG falan oynarız eskisi gibi. Bakalım bugün yarın gelir herhalde. Yarın, yani yarın değil de bir sonraki gün falan gelebilir. Hangi nete geçeceğim? Şey Türk neti kanka. Aleykümselam Mekti abi, hoş geldin. Nasıl oynayamazsın? Normalde hepsi tek derece.
What surface earless? Be it.
Ya valla Emre, Türk Telekom çok kötü kankam, o yüzden. Ya cidden Türk Telekom çok kötü. Biz de dedik madem böyle değiştirelim dedik. Değiştirdik işte. Bu ikisi niye ayrı ya?
Yes.
Yani ondan dolayı. Emre dün Sentinel'den konuştum.
Yaru.
Seni özlemiş.
Each a will if you would do.
Söyledi bana. Yok var abi, dediğim gibi şeyden dolayı tamamen ya.
Ike om your selly.
O Emit'in Japonlara bakabilir miyiz? Bakarız kanka neye çıkmışsa. Aynen aynen, Sentinel turnuvada şu an. Bu 3 TC atsın, ben 2 TC oynayacağım. Bir TC'sini yıkacağım onu. Büyük ihtimal domuza gidiyor. Engellemeye çalışayım onu. Selamlar, iyi yayınlar. Oo, hoş geldin Yusuf Meister. Nasılsın dostum? Hep sen benim halimi hatırımı soruyorsun. Bu sefer de ben sorayım. Keyfin nasıl? Domuz hani?
Vallahi adama iyilik yaptık ya. Bir şey olmaz, TC geç attı. O da iyi bir şey bizim için beyler. Sıkıntı yok yani o yüzden. TC'si gecikti. Sorun değil. Diğer TC nereye attı onu merak ediyorum. Diğer TC'sini yeni de öğrenebilsek çok iyi olacak. Zaten gideceğiz bu TC'ye kadar. Kanka normal hayatı ne iş yapıyorsun? Al zaten uğraşıyorum kanka. Özkan Sefa. Sen nasılsın kankam? Sen de ilk defa yazıyorsun chat'e. Sen ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Keyifleri iyidir umarım. Kaçakçı ama. <laughs> Ay.
Yes, Shearless. Each will.
Saatler olsun, saç yanlar iyi olmuş. Eyvallah, teşekkürler dostum. Valla kestim saçlarımı.
Yes, sir. West Duhala.
Dedik böyle olmuyor dedik artık. Dedik biraz düzeltelim. İyi olmuş bence ya, güzel olmuş. Ne diyorsunuz?
Each group. Shearless. Yes, Shearless. Your way. I'm your worker.
Şurada kapatalım da raid'e karşılık. Adam şimdi gelir, raid atar, maid atar. Hiç uğraşmayalım. Erkek adama ne yakışmaz. Eyvallah eyvallah, teşekkür ettim. Bu güzel yorumun için. Sentinel hangi turnuvadaymış? Şu Sozener diye bir arkadaş var. Onun düzenlediği turnuva. Tamam, bu TC safe'de. O zaman biz diğerine gidelim.
What surface, eh? Each timbre theos. What? Yes, sir, Face. Yaru to where?
Odun gelse de başlasak raid atmaya.
I'm your worker.
Seni soruyordu. Diyordu Sentinel mi? 3 TC gece nereden anladın hocam? Anlarız biz. Biz anlarız. Ne kadar taş kastığını gördüm kankam, öyle anladım. Yoksa nereden anlayayım? <laughs> Ben de şey yapayım böyle sanki şeymiş gibi. Taş kastığını gördüm kanka.
Ah.
Şimdi gideceğiz adama. Onu söyleyemiyoruz. <laughs>
Yes, sir. West Duhala. Yes, sir.
What Hessa?
Yaru to work. And you work.
Forward here. Hura. Betis
Yes, Cheerlas Vicende Wudu.
Oo Barış abim hoş geldin. Hoş geldin Barış abi. Nasılsın abi? İyi misin? Barış abim bu kanalın en değerli izleyicilerinden bir abimizdir. O güzel bir hamle kapatmış. Güzel. Sıkıntı yok ama. Asker basıyorsa bizim için iyi.
What Hessa?
İşçileri öldüm.
Cheer, yeah, any after last.
İşçiler ölmesin de.
Forward here. Donde
Hestes commende. Angerlas Thurfende Hester. Cheerless. Cheer, it will do him. Cheer, come on, our cheerless. Yes, sir. West Thuhala. What thurfate they? Cheerless.
Evet.
And you worker. The rende new?
Evet.
Yaru to work. Yes, sir. West Thuhala.
Ekipmanlarımız tam. Tamam. Artık biz de yavaş yavaş çağı oynayabiliriz.
What thurfate they? Cheerless for. Yes, sir. West Thuhala.
Aa tabii ben şiir yazdım ama Nemi Bey benim şiirimi biraz hor gördü. Hadi abi yıkıl bu. Ne TC ne odunmuş ya.
Cheerless here. Here offer. Eat what sir?
Tamam, bir tane TC'sini feda etti.
What sir? Cheer.
Bu bizim için iyi bir şey. Zaten ben de çağa geçeceğim.
İyi, daha domuzu kalmış, geyiği kalmış, hiçbirini tamamlayamamış.
Yeah, cheerless here.
Tamam, gelin şuradan.
Yes, sir. West
Garwigan. Yes, sir.
And your worker.
Hadi yıkıl.
Huskala! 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 Remat Garu!
İngiliz bastı ya.
Equilla! And your work. Nu cometh honor. Abuga Sida hit! Strel on Styria!
Cheerless here. Sona.
Strel Equilla! Yeah, yeah, Voliende Hesum!
And your worker.
Yeah, yeah, yes, sir!
Churla, come on, our Churla.
Tamam, milislerini kullanması iyi oldu bizim açımızdan.
Yes, sir. West Duhala. Here at Opper. Each a worker.
Yani
Cheerless hair.
iyi oldu, iyi.
And your worker.
Sıkıntı yok.
Yewe Wigenda.
Hestes commende.
Şu an bir işçiyi sonra buraya gönderelim. Rakibin rankı ne? Fatih 2 abi. Milis sınırı var mı? Şöyle mi? Her seferinde tekrardan doğuruyor yani milis sınırı. Onu dikkate almak lazım. Yani her seferinde doğuruyor yani, öyle söyleyeyim sana.
See they to
Hestes come.
Aynen. Hadix'in dediği gibi yavaş yavaş doluyor kanka işte. Ne kadar şey olursa o kadar iyi bizim için yani. Adam bir defa bastı yani. İyi oldu bizim için bu basması. Birazdan etimiz zaten fazla fazla gelmeye başlayacak. Gel fight verelim gel.
Folk army ready.
Şurada duralım da.
What needeth Yari?
Sonra şuradakileri de alalım. Aleykümselam Melikşah, aleykümselam. İyi işçiye bu benim işime gelir. Tabii bu fight'ı alacak. Kaç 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 kaç. Kaç. Sen daha bunu almadın.
Arita.
Ich be boon to hear.
He, teşekkürler kankam. Abi şimdi normalde mantıksız değil Neyimi abi. Ama dediğim gibi İngiliziz ya. İngiliz'de farm toplamak emin ol daha iyi abi bizim için. Ondan dolayı öyle yapıyorum abi.
Ich be boon to hear.
Ya başlayacağım senin milislerine artık ya.
Arkana. See to Hestes. See get it to swing. What needeth be?
What needed be undone?
See fate to Farron Uten every chance.
What will thou? Yeah.
Bay off yard.
Osmanlı arbaleti nasıl olur? Güzel olur ama adamda zırhlı attı var ya, o yüzden yapmıyorum kanka şimdi.
Yahweh Shet.
Siege yapıyor.
I think they
Hearkeneth aller.
Eagle have that he building or not.
Aggressive
Deal, Hester. Alrita.
Nereden aldın ya onu?
Cease to Hestes.
Kanka atarsam şimdi tehlikeli olabilir ya. Atmama sebebim ondan. Şimdi adam mangonel falan yaptı ya, ben Spingat eklemem lazım orduma. Ondan dolayı. Yoksa dediğin gibi çok bekledim de adam 3 tane mangonel, 3 tane siege attı. Yoksa dediğinde haklısın. Şu Spingat sayımı attırayım, gideceğim birazdan. Aleykümselam Ömer abi, hoş geldin.
Building done. It looketh good.
Yoksa dediğinde haklısın yani, ben de katılıyorum. Çok oyalandık da yapacak bir şey yok işte, şu an gitmeye korkuyorum yani, öyle söyleyeyim.
Hestes Arm Commander. Weapons are good.
İlk Roman. Görürsün değil mi kanka adam ne kadar var?
Aşkın olayım. Ah. Ne diyor eleman bilmiyorum abi. Beddua mı ediyor? Yani asker bir bak o yüzden gitmedim Gökay. Şey, yani dedin ya oyalandın. Adamda 3 tane mangoner vardı. Ben orada gitseydim tüm askerim ölürdü ama Spingart'ı bekledik ya. Spingart gene gelmez gitti. Orada oyun bitti yani. Eyvallah be. O da riske atabilirdik yani gitseydik. Adama dedik aa hadi gel bir şey yapalım gibisinden. O da riske atabilirdik böyle. Ben riske atmak istemedim. Biraz daha temiz olsun dedim.